Zalimlerin sonu. Mazlumun ahı yerde kalmaz. Zulüm. İnsanların kalplerini karartan, toplumları çökerten en büyük günahlardan biri. Ama unutma. Mazlumun duası göğe yükselir, zalimin saltanatı ise yerle bir olur. Zulüm. Karanlık bir yoldur. Sonunda pişmanlık ve azap vardır. Nice zalimler vardır ki dünyada gücüne güvenmiş, mazlumu ezmiş, hakkı çiğnemiştir. Ama unutma. Allah adalet sahibidir. Her şeyin hesabı sorulacaktır. Zalimler asla kurtuluşa eremez. Mazlumun gözyaşı sessizdir ama Allah'a ulaşır. Zalimlerin gücü geçicidir. Fakat Allah'ın adaleti ebedidir. Yüce Allah buyuruyor. Nice ülkeler var ki zulmedip dururlarken onlara mühlet verdim. Sonunda onları yakaladım. Dönüş yalnız banadır. Allah'ım, bizi zalimlerden eyleme, zalimlere meyletmekten muhafaza eyle. Mazlumun duasını işiten, adaletin sahibi sensin ya Rabbi. Bizi her daim hakkın yanında, adaletin safında eyle. Amin.